Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Benim yanımda Ecrin var. Merhaba Ecrin.
Merhaba.
Bugün ben adını pek bilmiyorum. İşte şeye koyarım, oradan görürsünüz. Alfabe resim çizme challenge. Buradan bütün alfabeyi yazdık şöyle kağıtlara. Buradan çektiğimizde ikimiz de bir harf seçeceğiz. Bundan tam 10 tur ya da 5 tur yapacağız. Bir tur Ecrin'le bir tur Mert'le olacak. Onun kardeşi. Merhaba Mert.
Merhaba.
<laughs> Evet. Hadi gelin başlayalım.
Evet, ben de çekeceğim.
Evet dur. İkimiz birlikte çekeceğiz.
Hayır. Ben de alacağım, sen de alacaksın.
<laughs> Evet aldık arkadaşlar. Göstereceğiz sizlere. Böyle bir oturayım. Arkadaşlar bana iyi çıktı. Şöyle göstereyim.
Ben de göstereceğim. Ay bu ne? Ay arkadaşlar bana J çıktı.
Z çıktı.
Ben nasıl bulacağım?
Arkadaşlar jöle.
Aa, gerçekten.
Jöle.
Hadi çizmeye başlayalım.
Ben de İ ile
Ben şöyle renklerimiz de var.
İ ile ne çizebilirim hiç bilmiyorum.
Ben de şimdi Süreyya'nın dediğini çizeceğim.
İskender. İskender çizeceğim. Çok şeyim, kahverengi alayım şundan.
Evet, çiziyoruz.
İlk önce tabağı yapayım ya da yok. İlk önce İskender'i yapacağım.
Çiziyorum.
Arkadaşlar bazen donduracağım çünkü çok uzun sürebilir. Arkadaşlar neyse hadi çizelim şöyle. Ayrılalım. Size birazdan gösteririz. Resimlerimizi çizip geliyorum. Geliyoruz yani. <laughs> 3. Arkadaşlar bitti. Benim dönerim şöyle İskender'im. Gözükmüyor bir dakika. Şimdi geriye alacağım. Gözükmüyor. En iyisi katlayıp göstereyim. Şöyle. Yırtılmıyor da. Yırtıldı arkadaşlar. 2 sayfa yırtmışım. Ay israf olacak ama artık şöyle. Benim dönerim bu şekilde. Arkadaşlar şu susamlı yoğurt, şu salata, bu da İskender. Şurada da tabağımız. Biraz yeşil oldu gri çünkü beyazım olmadığı için griyi yoğurt yaptığım için pek şey olmasın diye böyle tabak yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Yorumlara yazmayı unutmayın. Sıra Ecrin'de.
Benimki de böyle oldu.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Hakemimiz Mert de söyleyecek. Hangisi Mert'ciğim?
Daha güzel olmuş Mert. Hangisi?
Bakalım.
Ben sizin ikinizi de çok beğendim.
Tamam arkadaşlar, şimdi buna 10 puan yazıyoruz.
Evet. Şuna 10 puan yazacağız. Şöyle.
Evet, ben hemen yazıyorum.
E ve S yazacağız. Kolonyayı unutmuyoruz hemen. Kolonyamızı döküyoruz. Evet. Size de dökeyim arkadaşlar şöyle. Tablete gelmesin ama şöyle. Siz de videoyu görerken şöyle hop dökeyim sizlere. Evet, çok iyi oldu. Evet.
10 10'a gidiyoruz, eşitiz.
10'a 10 şöyle göstereceğim.
Şimdi kardeşimle birlikte yapacak.
Evet.
Süreyya. Hadi geç Mert.
Bir de şuraya şöyle.
Evet.
M yazalım. Evet. Merhaba Mert.
Merhaba.
Bugün senle yarışacağım. Yani ablanla senle. Gel bakalım, gel defterini şuraya koyalım.
Tamam. Şimdi hadi çekin bakalım.
Şimdi çekeceğiz.
Harflerinizi.
Sen de çek.
Tamam, çekelim.
Arkadaşlar bana ne çıkacağını çok merak ediyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çok
Ö geldi.
Süreyya'ya. Ö mü o? Ay, evet Ö çıkmış.
Evet bakın Ö.
Bana ne çıkacak? Bana da
C çıktı. Ona C
C.
C çıktı.
çıktı.
Şimdiki konumuz ne söyleyeyim mi?
C.
Şöyle kendimiz bulacağız. Arkadaşlar.
Evet. Evet.
Şimdi Mert sen onunla bir şey bulacaksın. C ile.
Öykü masalı. Öykü masalı. Öykü kitabı olacak benimki.
C.
Ben seçtim. Şimdi yapacağım.
C ile
C ile ben sana bulayım Ceylan. Bilmiyoruz adını.
Ay evet Mert, Ceylan çizebilirsin. Hadi çiz bakalım.
Ceylan.
Biliyorsun değil mi? Dur ben... Tamam. Şimdi arkadaşlar çizip geliyoruz hemen.
Evet. Görüşürüz. Bay bay. Yani birazdan. <laughs> Arkadaşlar Ceylan çok zor olduğu için Mert'in kararını değiştirdik. Mert dedi ki ben bir cam çizeyim dedi. Cam. Yani cam.
Çam çiz.
Cam çizecek. Yani pencere gibi bir şey olacak.
Evet arkadaşlar, ben kararımı değiştirdim.
Evet. Evet. Ya da ayna gibi işte camla ilgili bir olan. Neyse biz çizip geliyoruz. Bay bay. Yani birazdan. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar bitirdik. <laughs> Mert durdur diye neyse. Arkadaşlar benimki şöyle şurada zaten. Benimki öykü kitabım böyle oldu.
Evet, ben kendimkini gösteriyorum.
Evet Mert hadi.
Bakın.
Şöyle çok yakından göstermeyeyim, arkadaşlarımız göremiyor. Evet arkadaşlar, Mert'inki de böyle. Şimdi Ecrin puanlamayı verecek.
Evet.
Evet.
Seçiyorum arkadaşlar. Yani Mert'inki de güzel olmuş ama sanki kitap daha güzel olmuş gibi.
Evet.
O yüzden Süreyya'yı seçiyorum. Mert'e 5 puan, Süreyya'ya 10 puan.
Yes. Arkadaşlar böyle siz de yazın puanlarınızı. 5 puan ya da 10 puan diye. Ecrin, Süreyya ya da Mert diye. Şuraya yazacağım. Hangi rengimizde? Şu rengimizde alıyorum. Arkadaşlar şöyle çizgimizi de atıyorum. Ben de 10 puan, Mert'te 5 puanımız oluyor. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar ben nasıl birinci olacağım diye sorarsınız. Ay <laughs> arkadaşlar çok özür dilerim. Arkadaşlar nasıl şey yapacağım diye sorarsanız Ecrin ayrı, Mert de ayrı puanlarımız olacak. Yani onlarla birlikte yapacağız. Neyse şimdi Ecrin gelsin.
Geliyorum.
Ecrin'i alkışlayarak buraya alıyoruz.
Ne yapıyorsun ya?
Evet, alkışlarla aldık. Ecrin ne yapıyorsun dedi ve buraya geldi. Merhaba Ecrin tekrardan. Şimdi çarkımızı çeviriyoruz. Çark demişim. Şeyimizi alıyoruz.
Evet, ben de alacağım. Aldım.
Burada şöyle.
İnşallah kötü bir şey çıkmaz.
Arkadaşlar çok merak ediyorum.
<gasps> Bu ne?
Zemine ne geldi?
Ne? Arkadaşlar ne?
Evet.
Şimdi ben bunu düşüneyim. Ne yapsam?
Bana A geldi. En kolay harf geldi. Gerçekten aslan mı? Hayır, aslan çizmeyeceğim.
Aa, buldum.
Al.
Ben buldum arkadaşlar.
Ama al.
Ne çizeceğimi buldum.
Ay. Ay çizeceğim ben.
Ben de nar çizeceğim.
Nar çok güzel bir şey. Arkadaşlar neyse hemen çizip geliyoruz. Evet arkadaşlar çizdik. Ecrin nar, bende şey çizdim. Ay. <laughs> Hadi gelin gösterelim. Dur, yırtmayı unutmuşum. Arkadaşlar niye yırtıyorsunuz diye soruyorsunuz. Ay yırtıldı. Niye yırtıyorsunuz diye sorarsanız kameraya sığmıyor. Yırtıldığı için çok özür dilerim. <laughs> Şöyle bir ay çizdim. Delikli deşikli. Ecrin de şöyle çok güzel oldu Ecrin'inki. Böyle nar çizdi, böyle kaşık çizdi.
Ve yanına da tabak yaptım. İçine narları serptim.
Evet arkadaşlar şimdi Mert söyleyecek. Mert hangisi benim uzaydaki ayım yoksa Ece'nin narı mı?
İkinizinki de çok güzel olmuş ama Ecrin'inki birazcık daha güzel olmuş.
Evet, Ecrin'i seçti. Ben 5 puan, Ecrin 10 puan alıyor. Ve şu an Ecrin benden biraz önde. <laughs> Neyse, yazayım. Puanları göstereyim arkadaşlar. Artık bunu sonlandıracağım. Çünkü zaten şarjımız az kaldı. 10. Ben de 5 aldım. Ecrin benden yüksek aldı. 20, ben 15 aldım. Arkadaşlar Mert de 5 puan aldı. Mert de arkadaşlar ben öndeyim.
Evet arkadaşlar, artık gösteriyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, ben 20 puan aldım, Süreyya 25 puan aldım, Mert 5 puan aldı ve bu videonun kazananı Süreyya oldu.
Şöyle. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Belki başka videolarımızda beraber olacağız. Belki başka bir kanal açarım, bilmiyorum. Ben belki sizler birlikte, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bay bay. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Hadi siz de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Mert. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.